Evet, selamlar kıymetli okurlarım, sevgili arkadaşlar. Bugüne kadar hep kitaplarla sizlerin yüreklerine dokunmaya çalıştık. Ee, çok yoğun talep geldi. Malum pandemi döneminde evdeyiz. İnsanlar YouTube'dan da e, bilgi paylaşmamızı istediler. Birçok soru geliyor, istek geliyor bu konuda. Biz de böyle bir karar aldık. Sizlere inşallah e, çeşitli bilgiler vereceğiz, önemli bilgiler vereceğiz, çözümlerini paylaşacağız. Bu panikle ilgili, korkuyla ilgili, vesveselerle ilgili, nazarla ilgili, doğru dua etmeyle ilgili. Bundan sonraki videolarımızda sırasıyla inşallah yine sizlerin kalplerine dokunmaya niyet ettik. Ee, bugünkü konumuz yine çok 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 insanları ilgilendiren bir konu. Kader, evlilik. Biz acaba hep insanların aklında sorular var. Allah yazdığı için mi günahkar oluyoruz? Allah yazdığı için mi e, ya da yazmadığı için mi namaz kılmıyoruz? Ya da e, Allah yazdığı kişiyle mi mecburen mi evleniyoruz? Gibi birçok sorular var. Bunların cevaplarını ben size inşallah vermeye çalışacağım. Ve bu videonun sonunda da doğru kişiyle evlenebilmek için nasıl bir dua edeceğiz? Allah'a nasıl sığınacağız? İnşallah o çok önemli duayı da Allah'a vekil kılarak, onun esmalarıyla dua ederek sizlerle paylaşmak istiyorum. Kaderi çok basit bir şekilde anlatmak isteyeceğim size. Bu konuda çok e, kitaplar var, videolar var, ondan sonra çeşitli beyanlar var. Kader bir kitap düşünün. Sonuçta Cenab-ı Allah ayette buyuruyor. Biz herkesin defterini kendi boynuna astık. Amel defterimiz oluyor bu. Bir nevi kader defterimiz oluyor. Bu defterin belli bir kısmı dolu, belli bir kısmı boş. Dolu kısmını Cenab-ı Allah külli iradesiyle seçmiş. Nedir o? Bizim doğum saatimiz, bizim ölüm saatimiz, bizim doğumdan ölüme kadar arada geçen o süreçte ne kadar rızka, ne kadar oksijene, suya, her neye ne yiyeceksek bunların hepsi bir rızıktır. Bunlar bu nasibimiz. Bu anlamdaki nasibimiz ama evlilik anlamında demiyorum.
Bunlar sabitlenmiştir. İşte anne, baba, akrabalar. Bunları biz seçemiyoruz değil mi? Evet. Ne demiştik? Boş bir defter düşünün. Defterin bir kısmını Cenab-ı Allah sabitlemiş. Kaderimizle ilgili doğum, ölüm, anne, baba, kardeş, eş ve rızkımız. Ne yiyeceğimiz, ne içeceğimiz dedik değil mi? Hepsi sabitlenmiş. Şimdi o boş kısmı da biz doldurduğumuzda kader oluyor. Yani o an başımıza gelen şey kader olarak değerlendiriliyor. Şöyle ki, şu örnekle gidelim. Cenab-ı Allah benim evleneceğim kişiyi kendi yazdı. İnsanlardaki bilinç şu, kendi yazdı, atıyorum. Fatma İbrahim'le evlenecek. Fatma İbrahim'le evleneceği için Cenab-ı Allah bunu yazdı, ben de onunla evlendim diye bir düşünceye sahibiz. Halbuki olay şöyle. Cenab-ı Allah senin, benim, bizlerin kiminle evleneceğini sonsuz ilmiyle bildiği için biz buna ezel diyoruz. Ezel, öncesi sonrası şu anın birleşimidir. Bir nokta olarak düşün ezeli. Evvel değildir yani. Evvelle karıştırmayın. Cenab-ı Allah bizim kimle evleneceğimizi bildiği için, hani az önce bir kader defterimiz var demiştim ya. Cenab-ı Allah oraya yazıyor. Diyor ki Fatma kulum İbrahim kulumla evlenecek. Senin seçimini bildiği için yazıyor. Bakın buraya dikkat edelim. Kulunun seçimini bildiği için yazıyor. Biraz daha örnek olarak verirsek, açarsak. YouTube'dan bir dizi açtın diyelim. Diziyi izliyorsun. Bir yandan da not alıyorsun. Diyorsun ki işte birinci bu buraya bir kitaba bir not alıyorsun. Diyorsun ki dakika on. Adam hem izliyorsun hem not alıyorsun. Dakika onda adam aşık oldu. Notlarını tuttum. Yazdım. Dakika on. Adam aşık oldu. Dakika yirmi. Adam içki içiyor. Not aldım. Dakika yirmi içki içti. Dakika otuz.
Adam bir hanımla tanışıyor. Ve o hanımla dakika otuzda evleniyor. Onu da yazdım. Dakika otuzda da evlendi. Dakika yüze geldin. Bu arada filmi izliyorsun, not alıyorsun. Boşandı. Ne dedik? Dakika onda birini gördü, aşık oldu. yirmide içki içti. otuzda evlendi. yüzde de boşandı. Filmi durdur. Notu aldın. Yazdığın not önünde. Filmi tekrar aç. Bir bakacaksın. Dakika onda adam gerçekten aşık oluyor. Not almıştın ya. Dakika yirmide içki içiyor. Yani harama karışıyor. Dakika otuzda evleniyor. Dakika yüzde boşanıyor. Aa. Şimdi sen bunu bilmiş oluyorsun. Niye? Çünkü önceden izlediğin bir sahneyi not aldın. Ne olacağını adın gibi biliyorsun değil mi? İşte Cenab-ı Allah da kullarına kaç yaşında, hangi an, hangi zaman, hangi saniye neler yapılacağını ezeli ilmiyle, sonsuz ilmiyle bildiği için onu o an geldiğinde, atıyorum şu an sen otuz dört yaşındasın, yirmi yedi yaşındasın, kırk bir yaşındasın. Bir seçim yaptığında, seçim yaptığın an Allah onu yaratıyor, meydana getiriyor. Çünkü sen istedin mi Allah yaratıyor ve o boş hani kaderin defteri, kader defteri demiştik ya ilk başta. Oraya yazıyor. İşte Fatma kulum İbrahim'le dakika yirmi ya da yirmi Aralık iki bin yirmi tarihinde evlendi. Şu tarihte boşandı. Şimdi anlatabildim mi? Cenab-ı Allah yazdığı için biz bunları yaşamıyoruz. Biz bunları, biz bunları kendi seçtiğimiz için yaşıyoruz. Seçtiklerimiz kaderimiz oluyor. Cüz-i irade var ya, yani külli iradeyi zaten biz karışamıyoruz. Anne babadır, kardeştir. Değil mi? Ölüm doğum saatidir. Değil mi? Kaderdeki bazı sabit noktalar vardı defterimizde. Ama boşlukları da biz dolduruyorduk. Şimdi anlatabildim mi arkadaşlar? İnsanlar hep bu konuda Allah'ı suçluyor haşa. İşte Allah benim hırsız olmamı istedi. Ben hırsız oldum, ne yapayım, kaderim. Hayır. Senin hırsız olacağını bildiği için Cenab-ı Allah oraya yazıyor. Mesela öğretmensin. İki tane öğrencin var. Bu öğrencilerden bir tanesi çok çalışkan, bir tanesi tembel, çalışmıyor. Sen ilim maluma tabidir. Malum hangisinin sınıfına geçeceği, hangisinin sınıfta kalacağı senin için malum olduğundan dolayı karneyi dolduruyorsun. Diyorsun ki Ahmet çok çalıştı, geçti. İşte Ferhat çok tembel bir çalışıktı. Hiç ders çalışmazdı. Gözetliyorsun çünkü. Hiç ders çalışmazdı. İşte kuduruktu, haylazdı, kaldı. Yazdın, karneyi yazdın. Sen karneyi yazdığın için Ferhat sınıfta kalmıyor ya da Ahmet sınıfına geçmiyor. Değil mi? Onların durumu sana malum olduğu için sen onun karneye geçer ya da kaldı yazıyorsun. Anlatabildim mi? İşte Cenab-ı Allah da senin kimi seçeceğini çok iyi bildiği için kader defterine kulum şunu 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 yapacak, bunu bunu seçecek, e, harama karışacak, bu da namaz kılacak ya da tövbe edecek, hepsini bildiği için bunu kader defterine yazıyor. Demek ki aslında kaderimizi ne yapıyormuşuz? Biz oluşturuyormuşuz. Değil mi? O boş kısımlarını biz oluşturuyoruz. Dolayısıyla bu konuyu idrak edersek çok daha mutlu, huzurlu bir şekilde yaşarız. Ve tevekkül içinde yaşarız. Şimdi sohbetin başında bir duadan bahsetmiştim. Ee, evet, Cenab-ı Allah bize cüz-i irademize bırakıyor kimi, kiminle evleneceğimizi. Ha bu arada hep mi cüz-i iradeye bırakır Cenab-ı Allah? Hep mi kuluna bırakır seçimleri? Bazen de külli iradeyle kuluna bazı evlilikler yaşatır. Bundaki maksat şudur. Eğer o insan çok mutlu olacaksa şükür etmesini Rabbim istemiştir. Şükretmesini istemiştir. Mutlu bir evlilik yaşatır. Ya da sıkıntılı bir evlilik e, Rabbim uygun görmüştür. Orada da kulun sabrederek makamının, kulluk makamının yükselmesini ister.
Sevgili arkadaşlar, biz istiyoruz ki her şey cennet gibi olsun şu dünyada. Yani evimiz olsun, arabamız olsun, ilişkimiz, evlilik ilişkimiz çok güzel olsun, her yerde sözümüz geçsin, başarılı olabilelim. Fakat inanın biz ee, bunlar olsa, bunlar hayatımızda olsa inanın dua etmeyiz Cenab-ı Allah. Unuturuz. Çok samimi söylüyorum. Her şey var. Niye dua edeyim ki? Ne isteyeyim ki? Öyle değil mi? Bu yüzden Cenab-ı Allah kulun ondan kopmasını istemez. Bazen böyle hani Hazreti Mevlana'nın verdiği bir örnek vardır. Mesnevi Şerif'inde. Kulu dünya denen oyun bahçesine daldığında Rabbim onun saçından tutarak kendine döndürür. Bize de Rabbim bazen sıkıntılar, bela vererek elhamdülillah kendini hatırlatır. Onu hamd edelim diye, onu unutmayalım diye. Çünkü Allah yoksa biz hiçbir şeyiz. Her şeyimiz olsa ne olacak Allah yoksa? Allah varsa her şey vardır. Allah yoksa paran pulun da olsa aslında hiçbir şeyin yoktur. Manevi anlamda hep sıkıntı yaşarsın. Kendini eksik bulursun. Allah'ın olmadığı her şey eksiktir. Evet, hadi duamızı da edelim o zaman. Doğru kişiyi seçebilmek için. Evet, hani Allah bize bırakmıştı ya çoğu zaman cüz-i irademize, evleneceğiz, evleneceğimiz kişiyi seçmemize. Ve biz seçiyorduk. Cenab-ı Allah da yazıyordu. Değil mi? İşte biz şöyle bir dua edeceğiz. Seçimi burada biz Allah'a bırakacağız. Çünkü biz arzuyla seçiyoruz. Arzu şeytanı, niyet rahmanidir demiştim. Allah Üstüne Bırak kitabında bundan çok bahsetmiştim. Okuyan okurlarımız da bilirler. Evet, arzu şeytanı, niyet rahmanidir. Bizim için hangi kişinin, hangi kişinin hayırlı olacağını, bize mübarek olacağını bilemeyiz. Belki bizi kanser edecek, belki bizi öldürecek, Allah korusun. Televizyonda görüyoruz programlarda. Son zamanlarda, ahir zamanda maalesef öldürülen kadınlarımız. İşte bunu yaşamamak için biz Cenab-ı Allah'a el açalım. Cüz-i irademizi, zayıflığının farkına vararak Cenab-ı Allah'a şu şekilde niyaz edelim. Amin. Elhamdülillah Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala sabbi ecmain. La ilahe illa ente sübhanek inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbil alemin, ya Erhamer Rahimin. Kusurluyuz, günahkarız, hatalıyız. Bilerek bilmeyerek işlediğimiz günahlarımız çok, hepsine pişman olduk. Bizi affı mağfiret eyle. Ya Rabbil alemin, sen vekilsin, senden başka yardımcı yoktur.
Allah'ım, gönlümün kaydığı bir insan var, evlenmek istiyorum. Fakat bu insanın hayırlı olup olmayacağını ben bilemem. Çünkü habir olan, her şeyin iç yüzünü bilen sensin ya habir. Allah'ım, ben seni vekil ediniyorum. Senden başka yardımcı yoktur. Ben seni dost ediniyorum. Senden başka veli yoktur, dost yoktur. Allah'ım, bu kişi, seçeceğim bu kişi, benim dünya hayatımda, ahiret hayatımda, psikolojik olarak bana iyi gelecekse, mübarek olacaksa bu evlilik, sen nasip eyle. Eğer ya Rabbi beni psikolojimi bozacaksa, bana yük olacaksa, Ya Rabbi bana maddi manevi zarar verecekse, yarı yolda bırakacaksa, aldatacaksa, o zaman mani isminle sen bu ilişkiye engel ol, kalplerimizi soğut. Seni vekil edindik. Amin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Evet, kıymetli okurlarım, bu duayı ettikten sonra artık korkmayın. Hiçbir şeyden çekinmeyin. Çünkü siz en iyi bilene kendinizi bıraktınız. Cenab-ı Allah bundan sonra sizin kendisine bıraktıktan sonra artık bu bir emanettir dua. Sizin için en iyisini nasip edecektir. Yeter ki biz kendi arzularımızla gitmeyelim. Hani küçük bir çocuk nasıl annesinin elinden tutar, yolu bilmez. Biz de Rabbimizin kudret elinden tutalım. Çünkü biz de yolu bilmiyoruz. Onun kudret elinden tutalım, ona sığınalım ve böylece hayırlı mübarek olanı yaşayalım. Peki. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bundan sonraki videolarımızda inşallah tekrar görüşmek üzere diyorum. Panik atakla ilgili, vesveseyle ilgili, takıntılarla ilgili e, ve bunların çözümleriyle ilgili teknikler inşallah paylaşacağım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ettim. Görüşmek üzere.